Yani öyle şatafatlı odalar var ki yani oturmaya kıyamıyorsunuz. Ya buraya ben niye oturayım falan diyorsunuz. Yani bizim oturmamamız lazım zaten. Bizim böyle oturacağımız alanları güzelleştirmememiz lazım. Şu farkı da hemen söyleyeyim yeri gelmişken. Bizim mesela evlerimizde oturma odaları var. Yani adına oturma odası dediğimiz yerler var. Ne kadar yanlış. Biz bunu İngilizceden nasıl çeviriyoruz ya da İngilizceye nasıl çeviriyoruz? Living room diye çeviriyoruz. Living room yaşama odası demektir. Şimdi o insanlar aynı odaya yaşama odası diyorlar. Biz oturma odası diyoruz. Burada bile bir zihniyet problemimiz var yani. Bizim oturmamamız lazım. Bizim yaşamamız lazım. Bizim yaşatmamız lazım. Peki o oturma odasının adını nasıl değiştirebiliriz? Okuma odası dememiz lazım. Yani televizyon bizim oturma odalarımızın öznesi olmamalı. Ne olmalı? Bizim oturma odamızın öznesi kitaplıklarımız olmalı. Kitaplarımız olmalı. Yani televizyon küçük bir şey olabilir, köşede durabilir. Ama maalesef günümüzde bir oturma odasına gittiğinizde ne yapıyorsunuz? Kocaman bir televizyon, bütün duvarı kaplamış, insanlar onu seyrediyorlar. Birbirleriyle konuşmuyorlar. Odada kitap yok, bir şey yok. Tamamen otur, seyret. Şimdi otur, seyret şeklindeki bir zihniyet üretimi dumura uğratıyor. Üretime ket vuruyor. Kimse üretmek istemiyor. Herkes otururken, herkes seyrederken kim neden çalışsın, kim neden üretsin? Ama herkes koştururken, herkes okurken, herkes mücadele ederken duran, oturan, seyreden kişi kendinden utanır. Kendini suçlar. Yüzü kızarır. Bu nedenle o da diğerlerine bakaraktan okumaya, mücadele etmeye ve üretmeye başlar. İşte tamamen bizim bunu kurmamız lazım. Bu topyekün büyük bir zihniyet devrimiyle olacak bir şey. Bu çevreyi de koruyacaktır. Çevrenin adını da ortam olarak değiştirecektir. Çünkü yaşadığınız yerdir sizin orası. Siz de oradaki ekosistemin bir parçasısınızdır. Böyle bakacaksınız olaya. Kendinizi merkeze koymayacaksınız. Kendinizi merkeze koyduğunuz her türlü iletişim biçimi sakattır. Karşı tarafı sömürmeye dönüktür. Karşı tarafa tahakküm kurmaya dönüktür. Karşı tarafı ötekileştirmeye dönüktür. Tüketmeye dönüktür. Bu nedenle ben merkezci herhangi bir ilişki insanlar arasında olsun, Çevreyle olsun, nesnelerle olsun ne yapar? Karşı tarafı ötekileştirir ve tüketir. Bunun yerine ben de senin gibiyim, sen de benim gibisin, hepimiz biriz. Bu hayvanlar da bu sistemin bir parçası, bitkiler de bu sistemin bir parçası. Onlar da olmazsa olmaz, ben de olmazsam olmaz. Benim bunlardan farklı yanım nedir? Ha, işte düşünmedir, ne bileyim üretebilmedir. O zaman ben hepsi adına bu ortamı düşüncemle, aklımla hepsi adına güzelleştirmek zorundayım, imar etmek zorundayım. İşte Kur'an'daki halife insan modeli budur aslında. Halife insan ne yapacak? Yeryüzünü imar edecek. Yeryüzünü bu değerler doğrultusunda imar edecek. Yeryüzünü herkes için imar edecek. Her varlık için imar edecek. Sadece bugün için de değil, gelecek için de imar edecek. O yüzden böyle bir bakış açısıyla hareket etmek lazım. Aksi takdirde herkes yanındakini, ötekini, şuyunu, buyunu egale etmek için, onları geçmek için tüketim çarkına adapte oluyor. Ondan sonra ben daha önce sahip oldum, benim şuyum var, senin bir şeyin yok deyip birbirleriyle psikolojik bir yarışa giriyorlar. O yarışta her ne kadar karşı tarafı kıskandırdıklarını düşünseler de aslında kendileri de içten içe yok oluyorlar. Çünkü insan böyle bir varlık değil. İnsan böyle yabancılaşmış, değersizleşmiş bir varlık olduğunda mutlak surette mutsuz olacaktır. İnsanın nefreti, hırsı, hazzı, arzusu, tutkusu sürekli faal haldeyse o insandan ateş çıkar. Ateşin yakıcılığı çıkar, yıkıcılığı çıkar, yok ediciliği çıkar. Halbuki insanın özünde toprak vardır, su vardır. Toprakla su neyi temsil ediyor? Bereketi, üretimi, canlılığı, var etmeyi temsil ediyor. Yaşatmayı temsil ediyor. O yüzden ahlak sahibi olmak, yaşatma idealine sahip olmak demektir. Yani ahlak kişinin kendini yaşatması değil, başkasını yaşatmasıdır. Diğerlerini yaşatmasıdır. Ahlak sahibi olmak.